Merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi biz dedik ki Adıyaman'dan kalktık geldik.
Evet.
Böyle bölgeyi gezerken Şanlıurfa ilimize gidelim.
Evet. Tamam. Evet.
Şanlıurfa'daki böyle sizler gibi amcalarımızla sohbet edelim. Bize Şanlıurfa'yı anlatsınlar.
Evet.
Şanlıurfa'nın kültürünü anlatsınlar.
Evet.
Amcam bu konuda bize neler aktarabilir bize?
Şanlıurfa yani yeşillik güzel bir yerdir. Her yerden park falan vardır. Tamam mı? Ha, bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Peki amcamın adı nedir?
Fatih.
Fatih amca.
Evet.
Kendini anlat bize. Fatih amcam ne iş yapar?
Ben he, hiçbir iş yapmıyorum.
Ömrünü nasıl yaşadı?
Eskiden çarşıydım işte.
Ne iş yapıyorduk eskiden?
Eskiden bekçilik falan yapıyordum. İnşaat bekçisi. O şu anda e, boşum.
Geziyorsun.
Geziyorum.
Ya şimdi dışarıda yaşayanlar hep sanıyorlar ki, hatta diyorlar ki Urfalıların hepsinin sesi güzelmiş.
Sesi güzel ama güzel olanları güzel. Bizim gibi adamlar mı güzel?
Senin de sohbetin güzel.
E, Allah, Allah razı olsun.
Senin de gül yüzün var Fatih amcacığım.
Allah, Allah razı olsun.
Senden de. Yani senin sesin güzel değil mi? İnşaatta hiç böyle beklerken hiç türküler söylemedin mi?
İşte.
Mırıldanmadın mı?
Az buçuk söyledi, lalo lele söyledi işte, Kürtçe söyledi.
<laughs> Neyi söyledi? Neyi söyledi?
İşte Kürtçe söyledi, Delal söyledi, ne bileyim. Gazal söyledi, işte.
E, peki misafir Şanlıurfa için önemlidir.
Yani
Şanlıurfalılar misafiriz.
biz Kürtçe söyledi.
E bir,
<laughs> Ben o kadar bilmem ki şimdi.
biye de söyle.
Şimdi hatırlamıyorum, hep, hep geçti.
Hiç böyle dörtlük ya, kısa bak, misafiriz, yol yorgunuyuz, bizi kendimize getir.
Tamam ama şu halde ben artık hatırlamıyorum. Yani eski kafa gibi olmaz daha şimdi.
Yaşlandın mı?
Tabii tabii.
Ya sen daha on sekizlik gibi duruyorsun.
Şimdi ben seni burada gördüm, aşağıda görsem belki yani tanımam. Şimdi he, şimdi bak ki işte öyledir, ihtiyar yaş, yaşlı oldu mu öyle oluyor.
Çok vahim bir durum ha Fatih amca. Peki Asu T V'de kendini gördün mü, tanıyacaksın mı peki?
Yok, görmedim.
Hayır, tanır mısın kendini görsen?
Tabii tabii.
Ha, kendini tanıyorsun.
Evet, ben kendim iyi tanırım.
Beni?
Evet, sen de yani biraz sonra belki tanımam.
Yani bizim dostluğumuz, böyle dayı yeğenliğimiz buraya kadar mı?
E, tamam da e, tamam, kafamız yerde değil ha.
Hepsi bu mu? <laughs> Öyle mi? Peki.
<laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum Fatih amcacığım.
Sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Kendine iyi bak. Sizden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sen de sanki böyle Michael Jackson'ın güneşte kurutulmuş hali gibisin ha maşallah.
İyi günler abi.
Teşekkürler hocam. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, e, ben Halil Eren.
Ee, sizin konunuzu öğrenebilir miyim röportaj konusunu?
Tabii biz dedik ki böyle kim yanımıza gelirse böyle Şanlıurfalılar misafirperverdir dediler.
Evet. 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 Öyledir.
Şanlıurfalılar Urfa'yı anlatmayı sever dediler.
Evet.
Biz de geldik.
Hoş geldiniz Şanlıurfa'mıza.
Hoş bulduk. Evet.
Ee, biz Şanlıurfalıyız. İşte Şanlıurfa'mızın güzel yerleri var. Tarihi eser yerleri.
Şimdi mesela Şanlıurfa, Şanlı ismini nereden almış?
Evet. Şanlı ismini e, bu Yunanların e, zamanında yaptığı savaşla oradan almış yani eskiden atalarımız almış.
Onlar almış.
Oradan yani.
Heh. Peki Şanlıurfa'yı anlatmaya kalkarsanız Şanlıurfa'da neler var?
Bildiğim kadarıyla oradan almışlar yani. Şanlıurfa'da önce e, dini konu konusundan ziyaret edilecek bayağı yerlerimiz, güzel yerlerimiz var. Başta bizim e, Halil İbrahim Dergahı olmak üzere. İkincisi e, e, Hazreti Eyüp Peygamberimiz de var. Eyüp Peygamber mevkinde. O da var. Güzel yerler. İşte Hazreti Eyüp'ün hastalandığı mağara var. Orada sabırla beklemiş. Yani onun için onun adına sabır makamını vermişler.
Başka neler var Şanlıurfa'da?
Başka işte tarihi yerlerimiz var dediğim gibi. Eskiye dayanan tarihi yerlerimiz. Başta bu dergah civarında olmak üzere, Urfa'nın kalesi olmak üzere. Ee, başka güzel, daha güzel yerlerimiz var. Ancak sizinle dolaşmak, tanı, tanıştırmak isteriz biz de.
Öyle mi?
Evet.
Böyle yavaş yavaş yürüyelim o zaman.
Yavaş yavaş yürüyelim.
Peki Urfalıların hepsinin sesi güzel mi ya?
Şöyle
Öyle derler.
güzeldir, evet. Öyle derler.
O zaman senin de sesin güzel.
Evet hocam, benim de güzel.
Bir böyle bize mırıldanır mısın hocam?
Ya şu anda biraz üzerimizde heyecandan, yani heyecan olduğundan dolayı
Nasıl? Şimdi heyecan, heyecanı atmak için ne yapalım? Mesela isim neydi?
Halil.
Halil kardeşim. Halil ne iş yapıyor?
Evet.
Ne işle uğraşıyor?
Özel bir şirkette temizlikçi olarak çalışıyorum.
Temizlikçi olarak çalışıyorsun.
Evet.
Peki Halil güzel kardeşim.
Evet.
Şimdi Urfa'nın sıra geceleri meşhur. Urfa'nın çiğ köftesi meşhur.
Evet, evet. Evet, meşhur.
Ama bizim Adıyaman çiğ köftesi daha lezzetli.
Daha lezzetli. O neden kaynaklanıyor? İşte ben de onu bilmiyorum yani. Size soruyorum.
Kabul ediyor musun sen de, doğru mu?
Derler. Kabul ediyorum. Doğrudur.
Değil mi?
Evet.
Peki başka rahmetli Kazancı Bedih'in memleketi.
Evet.
Başka neler var? Urfa için neler söyleyebiliriz?
Ee, bizim lezzetli derler.
Kebap lezzetli derler.
Urfa'nın şılıgı da lezzetlidir. O da tatlı konusundan yani.
Evet, başka?
Başka bu kadar biliyoruz yani hocam.
Bu kadar.
Evet.
Kendimize geldik, renk falan geldi.
Geldi geldi evet.
Tamam. Halil o zaman hadi bize bir tane
Ee, kimden söyleyelim hocam?
Şimdi Urfa'daysak Urfa türküsü daha güzel olur herhalde.
Evet. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Yavrusunu kaybetmiş gezer bir ceylan. Yavrusunu kaybetmiş gezer bir ceylan. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Benden bu kadar. Teşekkür ediyorum size.
Yüreğine sağlık. Küçük Fatih çok yakında tüm C D marketlerde çıkıyor.
Evet.
Reklamı da yapalım değil mi?
Evet, yapalım.
Fatih'im yüreğine sağlık.
Sağ olun. Ee, hocam pardon, benim ismim Halil'di yani.
Bugün bizimle karşılaştın.
Benim ismim Halil'di yani.
Halil mi? Halil mi?
Evet.
Fatih ne? Ha, Fatih amcayla konuştuk sizden önce.
Evet, evet.
Tamam, Fatih amcayla konuştuk. Halil kardeşim, e, bugün bizimle karşılaştın.
Karıştırdınız herhalde.
Güzel bir gün, mübarek bir gün ve e, makamdayız.
Evet, evet, evet.
Ümit ederim ki bugün
Ee, unuttum hocam. Cumanız mübarek olsun bu arada.
Allah razı olsun sizin de.
Evet.
Ümit ediyoruz ki gününüz güzel olur.
İnşallah hocam.
E, bugün yüreğinizden dilek tutarsınız. O dileğiniz de bir kabul olur.
İnşallah yüreğimizden tutarız. O bir sürpriz olsun hocam.
Öyle mi?
Evet, böyle olsun hocam.
İyi bir şey varsa adres telefon da vereyim. Beni de bulursun eğer maddiyatı varsa bu işin.
Evet. Ee, adresinizi verin bana, ben size ulaşayım.
O zaman gel. Hani dileği tuttunuz, oldu, gerçekleşti.
Evet, evet.
Unutmayalım.
Yalnız bu sürpriz kalsın yani hocam.
Öyle mi?
Evet.
Peki hemen sana bir şey daha sorayım Halil'ciğim.
Sorun.
Şimdi ben aslında Adıyaman'da gezerken, Adıyaman'da program yaparken bunu çok sordum.
Evet.
Ya çoğu güçlük çekti. Diyordum ki hani ağacı da gördüm, aklıma geldi.
Evet.
Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça üç defa der misin bize? Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça.
E, ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça.
Üç defa hızlı hızlı.
Ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça. Ağaç budadıkça, ceviz kocadıkça.
Öyle olmaz. Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça. Ağaç budadıkça ceviz kocadıkça.
Ya o kadarını da biz hızlı şekilde söyleyemiyoruz yani. Evet.
İşte hızlı, önemli olan hızlısı.
Onu, hayır, onu söyleyemeyiz yani.
Var mı? Yok.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak güzel kardeşim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Bekleriz.